Emmi tereyde hep çoraplı da çocuk korktu. Çocuk korktu.
Ya bak, bana bak, sana bak.
Emmi billahi ne?
Bir iki diyorum öyle bırakın kulağını zarını patlatacağım.
Elleme, elleme, geri, geri, geri elleme de.
Tanıyorlar.
Geri, geri elleme de. Dişlerin altına dökün. Geri çekil.
Emmi.
Dişlerin altına dökün.
Köpek seni. Bana vuruyor.
Hadi.
İyi ki doğdun Umut. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
Toz banii de la tata, șa la la de la de la casă. Ce-ai făcut, mă? La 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 la. You alright?
You're right,
I'm alright, bro.
Abi sen kızdan niye ayrıldın ya?
Yürütemedik be kardeşim.
Hadi gülüm, hadi gülüm.
Düzgün düzgün daha ne düzelecek?
Çık şu arkamdan çık. Ananı.
La ana! Sen kime güveniyorsun lan?
Sen kime güveniyorsun? Kim? Bak düzgün dur. Bana alırlar bak düzgün.
Bak şu elimi bırak.
Bırakmazsan ne olur?
Bırak lan şu elimi.
Bırakmazsan ne olur?
La bak elimi bırak.
Bırakmıyor.
La elimi bırak diyorum bak. Beni çarptırma. Bırak. Burada garanti yok. Yıkılacak. Kolay garanti yok burada yıkılacak. Benim kolay değil öyle yıkmaz.
Heyecanı kolay değil. Ne diyorsun?
Bak elimi bırak.
Kırarım bak.
Elimi bırak. Bırak elimi. Bırak. Bırak tamam hadi bırak. Bırak. Bırak.
Bırakmıyor.
Bırak bir bırak. Bir bırak. Bir bırak.
Bırakmıyor.
La bir bırak.
Ha ne oldu?
Bir bırak.
Ha.
Çek.
Ne oldu?
Senin yumruğu yiysen ne olur?
Ne olur?
Kantine gidelim mi?
Hayır, gidemezsiniz.
Sana ne oluyor?
Ben izin vermiyorum.
Kız senden izin istemedi.
Kapa çeneni.
Sen bana böyle konuşamazsın.
Oo, Biricik sevgilisi koyulmuş.
Barış, defol git buradan.
Gitmezsem ne olur?
Ne olur?
Hey hey, neyin kavgasını yapıyorsunuz?
Niye dökülüyor da? 3-4 damla gitti ama olsun, o da yerin hakkı olsun, ne öreyim? Haram zıkkım olsun.
Hoş geldin.
Hoş buldum. Bildiğiniz üzere yeni bir işe girdim. Ve sizlerin önünde bu konseyde vermem gereken ceza nedir? Öğrenmek isterim.
Ne kadar maaş veriyorlar?
6000.
O zaman sen eve 3000 bıraksan yeter.
3000? Baba ne 3000'i, ben zaten 6000 alırım bu. Bana ne kaldı ki?
Amına kodumun oğlu.
Bu ne la, herkes eline bir biber alıyor. Yok elfa sağa doğru, yok sok sağa doğru. Lan biberi böyle kırmızı alacaksın oğlum. Bir acı olduğu belli olacak. Ah biber böyle yenir. Vay ananı avradını sıkayım be. Alex de Souza.
Bay bay.
Ay hemen gidiyor ya.
Evet çok hızlı gitti. Biraz bekler diye düşünmüştüm.
Vatanımız elden gitmiş, haberimiz yok. İdam! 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 İdam!
Hepinize selam olsun. Şimdi suyun ayarlarıyla oynayacağız. Çek kardeşim benim. Hey!
I watch for the devil. It's a Rolls Royce and it come with umbrellas. 2018 in that Porsche Carrera.